Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Mart iki bin yirmi üç burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay on birinci evinizi aydınlatacak. Bu da beraberinde bir dizi sosyalleşme ya da insanlarla ağ oluşturma ile ilgili fırsatları gündeme getirecektir. Etkinlik davetleri alabilirsiniz, eski arkadaşlarınız sizi arayabilir ya da yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Tabii çok önemli bir takım iş ilişkileri de geliştirebilirsiniz. E, bu geçiş aynı zamanda grup faaliyetlerini, ekip faaliyetlerini destekler. Yani mevcut iş yerinizde mesela ekip olarak bir şeyler yapabilirsiniz. Daha fazla etkileşimde bulunabilirsiniz. Ee, internet ve iletişim güvenliği ya da gizliliğini de kontrol etmeyi ifade eder bu e, alan. Dolayısıyla gizlilik ayarlarınızı belki tekrar revize etmeniz gerekebilir. Teknolojiyle ve sosyal medyayla ilişkilerinizi yine uygun şekilde ayarlamak için de iyi bir dönemde olacaksınız. Ee, çok flörtöz olduğunuz bir ay, onu da söyleyeyim Mart ayı. Hem böyle sosyal ağlar üzerinden belki flört yap- edebilirsiniz, yani çevrim içi flörtler ya da bir arkadaşınız size yani size çok uygun olduğunu düşündüğü birileriyle tanıştırabilir. İlaveten geçmişten yine gelen biri hayatınıza da girebilir, aklınızda olsun. Bunun haricinde şimdi topluluk etkinlikleri ya da projeler ön planda olacaktır. Yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Yine ekiple beraber çalışabilirsiniz. Projeyi geliştirmek için daha sıkı bir biçimde birlikte görüşmeler devam edebilir. Yine bu ay sizin için vurgulanan bu olay icatlar ve ileri görüşlü veya işte fütüristik fikirleri de yönetir. Telif hakları, patentler gibi gündemlerinizde olabilir. Yine internet tabanlı projelerde söz konusu olacaktır. Astroloji çalışması ya da pratiği de yine on birinci eve bağlıdır. Astrolojiye biraz bu ay ilginiz de artabilir. on birinci ev aynı zamanda büyük hayallerin evidir. Dolayısıyla hani hayallerinize ulaşmak için yeni böyle bir takım yollar kurgulayabilirsiniz sevgili boğalar. Ee, Şubat iki bin yirmi üçten Nisan iki bin yirmi üçün başına kadar yavaş olan her şeyin çok hızlanacağını zaten söylemiştim. Ee, şimdi burada bir sonraki artık tutulma mevsimi ne zaman başlıyordu? Aslında bu ay biraz hissedeceğiz Mart ayında ama Nisan Mayıs esas yani. Şimdi burada Boğa, Akrep ve Koç terazi kutuplarında olacak artık e, tutulmalar. Gerçekten çok büyük değişimler getirecek bu da hayatımıza. Büyük vedalar ya da parlak merhabalar söz konusu olabilir. E, bu ay hem balık hem koç enerjisi var yine. Balık enerjisi daha yoğun gerçi, yani duygusal bağlantılar ya da işte sessiz kişisel arayışlar biraz daha ön planda olacak. Ama koçun da o işte telaşlı yapısı, ateşli yapısı son e, dönem biraz damgayı vuracak aya. yedi aydır İkizler Burcu'nda Mars diyordum, artık Mars Yengeç'e geçiyor. Dolayısıyla hepimizin gündemi biraz daha ev, aile, konut, emlak işi olacaktır. E, tabii bir de iki tane gezegen değişikliği var. Özellikle Bunlar çok önemli. Satürn Balık burcuna, Plüton Kova burcuna geçiş yapıyor. Bunların etkileriyle ilgili o burçlarda, e, bir şeyler anlattım. Dilerseniz siz de dönüp izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Şimdi genel hatlarıyla bakacak olursak balık mevsimi artık, e, söz konusu. Dolayısıyla kendinizi sosyal hissedeceksiniz dedim zaten. bir Mart'ta Venüs ve Jüpiter Koç burcunda buluştu. Dolayısıyla sezgilerinizin güçlenmeye başladığı bir ay. E, şimdi iki Mart'ta da Merkür yine Balık burcuna girdi. E, daha yüksek talep görmeye başladığınızı artık daha iyi hissedeceksiniz. Hem arkadaş çevrenizde hem de, e, iş çevrenizde. yedi Mart'ta da, e, Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşti. Bu da artık son başarılarınızı kutlama ile ilgili bir dönemin döneme giriş yaptığınızı ifade ediyor. E, şimdi burada sadece çok fazla harcama yapmamanız lazım. Yani özellikle kredi kartı vesaire kullanıyorsanız, ıı, aşırı böyle ucunu bucunu göremediğiniz şekilde harcama yapmamalısınız. E, yaratıcı projeler yine bu tarih sonrası gündeminizde olacaktır. Yine aynı gün, e, yani yedi Mart'ta Satürn Balık burcuna geçiş yapıyor. Bu Satürn'ün bin dokuz yüz doksan altıdan beri girmediği bir yer. E, şimdi Satürn'ün, e, özelliği, yani bu girişi, balığa girişi, etrafınızdaki meslektaşlar, arkadaşlar ve topluluk ağınızı ifade eden bir döneme giriş yaptığınızı söyleyecek size. Burada gerçekten sizin ilginize sahip olmayan, yani daha doğrusu değer olmayan insanları hayatınızdan çıkaracağınız bir döneme giriş yapıyorsunuz yedisi itibariyle. Yani bayağı bir elemeler başlıyor sevgili boğalar. Ee, şimdi on altı Mart'ta Venüs Boğa burcuna geçiyor. Dolayısıyla çekiciliğinizi yeniden yeni zirvelere taşıyacağınız anlamına gelir bu. Arzularınız için böyle, e, daha fazla çaba gösterebilirsiniz ama çok, e, buna gerek olmayacak, mıknatıs gibi insanları çekeceğiniz bir dönem on altı Mart sonrası. E, bunu iyi bir biçimde, e, kullanmanızı öneriyorum. Özellikle bekarsanız aman yarabbi, yani geçmiş olsun, <laughs> bayağı bir gündeminiz olacak. Şimdi on sekiz Mart'ta da Merkür Koç burcuna giriş yapacak. O da biraz böyle iç sesinizle yeniden, e, ilişki kurabilirsiniz, e, gibi bir ifadede, e, bulunacaktır size. E, şimdi yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. Yani bahar ekinoksu başlıyor. Dolayısıyla Güneş Koç burcunda ilerlerken aslında yavaşlamanın daha verimli olduğunu belki hatırlayabilirsiniz. Yani dinlenmek, biraz daha kendi içinize çekilmek, yalnız kalmak size iyi gelebilir. yirmi bir Mart'ta Koç burcundaki yeni ayda iş yaşam dengenizi yeniden gözden geçirmenizi isteyebilir. Hayatınızın her alanında eğer aşırıya kaçtığınız bir şey varsa, bir yer varsa bunları belki düzeltmek, e, gerekebilir. Ee, biraz böyle hayır demeyi, e, biraz daha öğrenmek belki gerekebilir. Etrafınıza sınırlar koymak sizin için önemli olacak yirmi bir Mart'tan sonra. yirmi üç Mart'ta Plüto Kova burcuna geçiş yapıyor ve tüm bakışları size çevirecektir bu geçiş. E, Plüto haritanızın bu bölümünü, e, hayatınız boyunca belki de hiç, e, süslemedi, yani hiç gelmedi. Burada kamuda itibarınız, mevki olarak itibarınız, kariyeriniz biraz daha aydınlanacaktır bu geçişle beraber sevgili boğalar. İş yerindeki güç mücadeleleri su yüzüne çıkmayabilir. Rakipler fırtlayabilir her taraftan. Onlarla bayağı mücadele etmeniz gerekebilir.
Ee, diğer taraftan da çok büyük etkiye sahip, inanılmaz derecede önemli insanlar hayatınıza giriş yapabilir sevgili boğalar. Şimdi Plüton'un yolculuğu tabii çok uzun, yani yirmi yıl sürecek. Tam etkilerin ortaya çıkması da zaman al-, alacaktır. E, bu gezegensel değişim altında kariyeri değiştirmek veya, e, uzun vadeli hedeflerinizi ayarlamak istediğinizde karar verebilirsiniz. Yani öncelikleriniz biraz değişiklik gösterecek Plüton'un kovaya geçişiyle beraber. Yine Mars, e, yirmi beş Mart'ta artık Yengeç'e, e, giriyor da mali rahatlamayı ifade edecek sizler için. Yani yirmi beş Mart sonrası mali anlamda çok rahatlayacaksınız. E, yeni beceriler öğrenebilirsiniz. Ee, onun haricinde böyle bir takım şikayetleriniz varsa o şikayetleri raha-, daha rahat ifade edebilirsiniz. İnsanlara, e, kendinizi bu bağlamda daha iyi anlatabilirsiniz. Yine otuz Mart'ta da Venüs ve Uranüs burcunuzda buluşacak. Dolayısıyla şok edici bir, e, olayı insanlara duyurabilirsiniz. Yani gerçekten insanlar, e, ya bunu da mı yaptın, e, nasıl olabilir gibi, yani insanların sizden hiç beklemediği bir şeyin, e, gündemi olabilir otuz Mart'ta sevgili boğalar. Evet, Mart ayı burç yorumlarımız bu kadar. Tabii ki ne yapacağız? E, Nisan'da yine görüşeceğiz ama şimdilik kanalımıza da abone oluyorsunuz, videomuzu da beğeniyorsunuz diyelim. Hoşça kalın.